Anne, emanet nerede? Emanet nerede?
Çamaşır makinesinin üstünde böyle elini sok ötenin betenin altına yavaşça kapıdan yanına hemen.
Paşam.
Hı.
Bu sana benim erken doğum günü hediyem. Doğum günü kutlu olsun bakalım erkenden. Ya veririz dur bir. Paşam. Seni çok seviyorum.
Görmüyor ya.
Hazır mısın baba?
Hazırım.
İnşallah hıyar çıkmaz. Benim bu telefonu almamın sebebi önceden benim yengemgilde vardı bu telefondan. Hoşuma gidiyordu. Tabi o zamanlar tuş Android telefon falan yoktu. Oh, onu ileri kalktı da. Tamamdır. Arkadaşlar kutunun içerisinde bir tane telefon kılıfı çıktı. Bunlar da kaplamış da kaplamış. Şunu yırtalım.
Yırtma. Yollayacak olsun deyin kaç.
Hı, kutuyu açamıyor, görüyor musun?
Türkiye seni izliyor.
Baba ne sövüyorsun?
Git. Nasıl telefon oluyor?
Seslenmeden Türkiye izliyor.
<laughs> Anam bir taraftan Türkiye izliyordu. <laughs> Arkadaşlar telefon bu. Nokia elli bir otuz. Şöyle garanti belgesi. Arkadaşlar içinde şarj aleti. Babam almış oldum hediye. Bu bataryası. Bir tane bataryası.
Ha. Aşağı kaydırıp da çıkıyormuş bataryası. Açılıyor gönlümün efendisi. Telefon sim kartı açılsın mı? Baba senin sim kartı nerede?
Ne kartı?
Telefonun kartı.
Nasıl kart?
Hattı hattı. Anne nerede babamın hattı?
De telefon orada, telefon orada.
Arkadaşlar hemen geldim. Kusura bakmayın beklettiğim için.
Onlar Türkiye senesi o elleme engini. Anam tatlı yok hazırlası ya kız.
Aşağıya bastırmak gerekiyormuş bundan. Şimdi anladım. Şimdi açılıyor. Saat ve tarih diyor. Benim telefon nerede? Bugün ayın on yedisi mi anne?
Bilmiyorum ben. on yedisi.
on yedisi aynen.
yirmi bir otuz altı.
on yedi, on iki,
yirmi bir otuz altı.
yirmi bir, otuz yedi.
otuz altı, yedi, otuz yedi.
Tarih ve saat ayarlandı. Direkt mesaj geldi, AFAD'dan diyor. Arkadaşlar şimdi babam telefonu tutuyor. Şöyle telefon. İşlem kaydı diyor. Müziklerin, görüntüler vesaire. Temalar, sesler. Uygulamalar, oyunlar diyor. Bir tane oyun varmış. Hatta oyun da yok. Game Download falan diyor. Oyun indirin diyor. Arkadaşlar telefon bu şekilde güzel. Benim hoşuma gitti. Aslında benim içinde hep bir ukde olarak kaldı. Mesela hep bu telefonu kullanmak istedim fakat bir türlü fırsat bulamadım. Babamın telefonu bozulunca da ben bu, bu telefondan almak istedim babama. Aslında babamın doğum günü beş Ocak'tı. Bugün ayın on yedisi, ben erkenden doğum günü sürprizi yapmak istedim. Baba nasıl buldun telefonunu?
Güzel.
<laughs> Her neyse arkadaşlar, videoyu kapatmadan önce ben güzel mesaj vermek istiyorum. Hayattayken sevdiklerinizin her zaman kıymetini bilin. Özellikle ailenizin kıymetini bilin. Anne baba nefestir. Allah kimseyi nefessiz bırakmasın. Doğum günün kutlu olsun.
Amin. Amin. Sağ ol.
Canım babam benim.
Sağ ol.
Ah. Arkadaşlar benim videom buraya kadar da. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.